Arkadaşlar merhaba. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik eğitim konularından olan çevre eğitimi ve iklim değişikliği konusunda bugün sizlere 15 sorudan oluşan bir test hazırladım. Biraz da bilgi içermektedir. Özellikle hem test ilk aşamasında da bilgi vermekte. O konulara da biraz da dikkat ederseniz, en azından not alırsanız ya da önemli tarihleri ya da kavramları bu test vasıtasıyla da öğrenmiş olursunuz. Hemen şurayı da çekeyim. Birinci sorumuz, NASA'nın New York'taki Goddard Enstitüsü uzay çalışmalarında yer alan bilimcilere göre gezegenin uzun vadede ısınma eylemi sürüyor. 1880 yılından itibaren dünya sıcaklığı kaç derece artmıştır? A 1.1 santigrat derece, B şıkkı 5.5 santigrat derece, C şıkkı 0.98 santigrat derece, D şıkkı 0.1 santigrat derece. Cevabımız Adana. Unutmayalım. 1880 yılından itibaren dünyadaki sıcaklık artışımız 1.1'dir. İkinci soru. Dünyanın sıcaklığının artması iklim sistemini etkileyerek iklim değişikliğine neden olmaktadır. İklim değişikliğinin ise doğa ve canlılar üzerine farklı etkileri vardır. Hangisi iklim değişikliğinin doğrudan etkilerinden biri değildir? A. Sel, B. Deprem, C. Kuraklık, D. Deniz seviyesindeki yükselme. Cevabımız tabii ki B şıkkı, yani Bursa. Deprem direktmen etkisi yoktur. Sel, kuraklık ve deniz seviyesindeki yükselmeler direkt etkisidir iklim değişikliğinin. Üçüncü soru bir bilgi niteliği de var aynı zamanda soruda bilgi de taşıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Paris Antlaşması'nın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun şu tarihli ve 31.621 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. A şıkkı 07 Mayıs 2002'de Paris Antlaşması yürürlüğe girdi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından, yoksa 20 Mart 1985 mi ya da 08 Şubat 2020 mi ya da D şıkkı 07 Ekim 2021 mi? Evet, cevabımız Denizli. Bilgi dediğim yani en azından 31.621 sayılı resmi gazetede yayınlandı. Bu soruda ekstra bir bilgi vermekte. Demek ki Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Paris Anlaşması, bu çok önemli bir soru, mutlaka da çıkma ihtimali çok fazla. 2021 tarihinde onaylanmıştır. Dördüncü sorumuza geçelim. Yine bilgi içeren bir soru. Paris Anlaşması 5 Ekim 2016 itibariyle küresel sera gazlarının %55'ini oluşturan en az 55 tarafın anlaşmayı onaylaması koşulunun karşılanması sonucunda 4 Kasım 2016 itibariyle yürürlüğe girmiştir. Bakın, Paris Anlaşması 4 Kasım 2016'da yürürlüğe girdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından da 2021'de bir önceki soruda kabul edilmişti Türkiye. Evet, ülkemiz ise Paris Anlaşması'nın 22 Nisan 2010 tarihinde New York'ta düzenlenen yüksek düzeyli imza töreninde ülke temsilcisiyle birlikte imzalamıştır. Evet, kaç ülkeyle? 20, 50, 8, 175. Cevabımız D şıkkı 175. Bakın orada imzalanıyor ama Paris Anlaşması resmi gazetede yayınlanması farklı bir şey. İkisini karıştırmayalım. Evet, Paris Anlaşması demek ki New York'ta imzalanmış. Toplam 175 ülke katılmış. 2016'da tarihi Paris Anlaşması'nın olduğu tarih. Bunu bilmemiz lazım. Beşinci soru. Paris Anlaşması iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerini en aza indirmek için bu yüzyıl içinde ortalama sıcaklıktaki artışın kaç derece ile sınırlandırılmasını hedeflemektedir? 8.2 santigrat derece mi? 1.5 santigrat derece mi? 2.8 santigrat derece ile mi sınırlandırmak istedi yoksa 3.5 santigrat derece mi? Evet, cevabımız Bursa 1.5 santigrat derece ile hedeflenmiştir. Türkiye niyet edilen ulusal katkı beyanını 30 Eylül 2015 tarihinde Sözleşme Sekreteriyası'na sunmuştur. Türkiye'nin ulusal katkı beyanına göre sera gazı emisyonlarının 2030 yılında referans senaryoya göre artıştan yüzde kaç oranla kadar azaltılması öngörülmektedir? Evet, normalde hedefimiz 2030 yılında sera gazlarını 10 mu, 15 mi, 30 mu, D şıkkı 21 mi? Cevabımız Denizli %21 oranında 2030 yılına kadar sera gazlarının Türkiye'ye azaltılmasını hedeflemiştir. Bunu unutmayalım. Yedinci soru. Dünyanın en fazla karbon salınımı yapan ülkesi hangisidir? A. İngiltere ve Hindistan, C. Çin, D. Amerika Birleşik Devletleri. Evet, birinci sırada. Evet, bildiniz mi?
Evet, Ceyhan Çin'dir. İkinci sırada Amerika Birleşik Devletleri gelmektedir. 8. soru. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi iklim değişikliği sorununa karşı küresel tepkinin temelini oluşturmak üzere 1992 yılında kabul edilmiştir. Bakın iklim değişikliği üstüne çeşitli sözleşmeler var. Hatta bununla ilgili bir sorun da çıkacak. Paris Antlaşması'nı, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ni falan karıştırmayalım. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 1992 yılında kabul edilmiştir. Sözleşme 21 Mart tarihinde yürürlüğe girmiştir. Evet, 2000 mi, 98 yılı mı, 93 yılı mı, 94 yılı mı? Unutmayalım, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 21 Mart 1994 yılında, yani Denizli cevabımız tarihinde yürürlüğe girmiştir. 9. soru. İklim değişikliği konusunda uluslararası anlaşmalardan aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yani birçok anlaşma imzalanmış iklim değişikliği konusunda hangisi bunlardan değildir? Kyoto Protokolü mü, Viyana Sözleşmesi mi, Montreal Protokolü mü, İstanbul Protokolü mü? Cevabımız D, İstanbul Protokolü. Unutmayalım, Kyoto, Viyana, Montreal, Paris anlaşma sözleşmeleri vardır. Unutmayın, bir de Birleşmiş Milletler Çerçeve Sözleşmesi. 10. soru, sera gazları dünyanın ortalama sıcaklığının yaklaşık 15 derece düzeyinde kalmasını sağlar. Bakın ne kadar önemliymiş. Sera gazları olmasaydı dünya sıcaklığı kaç derece olurdu? Artı 10 mu? Eksi 100 mü? Eksi 18 mi? Artı 2 mi? Cevabımız bu ilginç bir soru. Bilgi gerektiren bir soru. Zor bir soruydu. Evet, tahmininiz, ben doğru cevabı veriyorum. C eksi 18 derece olurmuş. Demek ki sera gazı fazlası zarar, eksiği de yine zarar. Normalde sera gazları olmasa eksi 18 derecede dünya sıcaklığı olacaktı. 12. Aşağıdakilerden hangisi sera gazlarına örnek değildir? Karbondioksit mi, florür gazlar mı, amonyak mı, metan mı? Cevabımız Ceyhan amonyaktır. Karbondioksit, florürlü gazlar, metan gazları sera gazlarına örnektir. Aşağıdakilerden hangisi 13. soru fosil yakıtlara örnek değildir demişiz. Basit bileceğiniz bir soru. Kömür, petrol, doğalgaz, demir. Cevabımız D, Denizli, demir alakası yok. O bir maden, diğerleri fosil yakıttır. 14. soru. Küresel ölçekte en fazla sera gazı salımına sebep olan sektör hangisidir? Tahmin edebiliyorsunuz herhalde yine. Tarım mı, ulaşım mı, atık mı, elektrik ve ısınma mı? Cevabımız Denizli, elektrik ve ısınma en fazla sera salınma, gazı salınımına sebep olan sektörlerin başına gelmektedir. 15. soru.
2014 yılı için yıllık toplam sera gazı salınımı sıralamasında Türkiye dünya ülkeleri arasında kaçıncıdır? Evet, kaçıncıdır tahmininiz? İlk 10 içinde miyiz? İlk 10 ile 20 arasında mıyız? Yoksa 50 ile 100 arasında mıyız? Ya da 100 ile 200 arasında mıyız? Dünya sıralamasında Türkiye cevabımız maalesef B. Bursa 10-20 arasında. Yani sera gazı içerisinde dünya bu sıra içerisindedir. Tabii 2004 yılı için bu istatistiki şeyler, rakamlar değişebiliyor. Evet. Sorularımız bu kadardı. Tekrar yine aynı türden sorularımız devam edecek. Umarım yine başarılı bir test geçirmişsinizdir. Herkese kolaylıklar diliyorum. İyi günler.